Ey beni yaratan yaratıcım, ey beni terbiye eden Rabbim, ey rızkımı veren razıkım ve ey beni bu şekil ve surette var eden musabbirim, ey ibadetlerimi yalnız kendisine takdim ettiğim ilahım, güzel isimlerinin hürmetine, ismi azamın hürmetine, Furkan-ı Hakim'in hürmetine, Habibi Ekrem'in hürmetine, Kelamı Kadim'in hürmetine, Arş-ı Azam'ın hürmetine, milyonlar kul hüvallahu ehad hürmetine senden talep ediyorum. Bana merhamet et. Ey Allah, ey Rahman, ey Hannan, ey Mennan, ey Deyyan. Beni bağışla. Ey Gaffar, ey Settar, ey Tevvab ey Vehhab. Beni affet, ey Vedud, ey Rauf, ey Afu, ey Gafur Bana lütufta bulun, ey Latif, ey Habir, ey Semiya, ey Basir. Günahlarımı sil, ey Halim, ey Alim, ey Kerim, ey Rahim. Bizi yolun doğrusuna ilet. Ey Rabb, ey Samed, ey Hadi, fəzlinə bana cömərcə